Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renkli kare lif modeli çalışmamız var. Oldukça güzel, farklı bir model. Umarım sizler de beğenir. Benimle birlikte örersiniz. Böyle tatlı bir mavi rengim var. Aslında rengi daha bir güzel ama tam yansıtmıyor rengini. Krem rengi kullanacağım. Modelimi anlatırken de kullanacağım tığ numaram 6 1.40 mm yabalı. Şu şekilde ucunda göstermek istiyorum. Oldukça güzel, farklı bir model. İki sıradan oluşuyor. Kolay, örgü bilmeyenlerin bile kolaylıkla örebileceği bir model. Modelimizi isterseniz bebek battaniyesi olarak da örebilirsiniz. Modelimizi detaylı bir şekilde adım adım anlatmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Benimle birlikte örersiniz. Videoma da kanalıma da hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar, sizlerin destekleri bizler için çok önemli ve değerli. Videolarımızın devamı için şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Modelimizin yapım aşamasına geçelim. Mavi renk ipimize başlıyoruz arkadaşlar. Hemen 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Çok sıkı olmayacak şekilde. İlmeğimi uzattım. Tam ikinci zincire, orta zincire batarak ilmek alıyorum. 1, 2, 3, 4 dolgulu ilmek aldım. Bunu buradan tuttum. Bu şekilde kapattım arkadaşlar. Fıstık elde ettik. Bir zincir. Tekrar bunun tepe noktasına 4 dolgulu bir fıstık yapıyorum. İpiniz ince ise 5'te dolayabilirsiniz. Tekrar tuttum.
Merhaba arkadaşlar.
Kapattım.
Bugün biz gösteri bunun içine koymaya çalışıyoruz.
Tekrar tepe noktasına battım. 4 dolgulu bir fıstık yapıyorum.
Bunun kanalına geçip şimdi bulmaya başlayalım.
Tuttum.
Merhaba.
Kapattım. Bu şekilde toplamda ya da şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 15 tane diyeceğim ama ben size eğer daha uzun, daha geniş bir kare lif modeli istiyorsanız 15 değil de 18 yapabilirsiniz. Siz kendiniz bu fıstık boyutunu istediğiniz sayıya göre ayarlayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben toplamda 15 tane yaptım. Boyutu bu şekilde. Ama ben küçük lif sevdiğim için çok büyük boyut istemiyorum. Ama siz 15 değil de 18 sizin için ideal olabilir. Tabii ki siz kendiniz göz kararı genişliğini ayarlayabilirsiniz. Birkaç tane daha fıstık yaparak genişletebilirsiniz. Şimdi diğer renk ipimi alıyorum arkadaşlar. Affedersiniz, elim kameraya çarptı.
Diğer renk ipimi alıyorum. Onu sabitleyeceğim buraya. Bu şekilde iki tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. İlmek alıyorum arkadaşlar. Hemen buraya dip noktasına 1, 2, 3 defa da çıkardım. Üçlü trabzan yaptım. Arada bir zincir çekiyorum. Tekrar ilmek aldım. Bu fıstık arasına geldim. Yine 1, 2, 3 defa da çıkardım. Tekrar 1, 2 tane zincir çektim. İlmek aldım. Aynı noktaya batıyorum. Yine 3 defa da tığımı temizliyorum. 1, 2, 3. Arada bir zincir. Tekrar ilmek alıyorum. Bir sonraki fıstık arasına geçiyorum. 1, 2, 3 defa da tığımı temizledim. 2 zincir. Aynı noktaya battım. 1, 2, 3 defa da tığımı temizledim. Arada bir zincir. Arada bir zincir. Bir sonraki araya geçiyorum. Yine 1, 2, 3 defa da çektim. Tekrar 2 zincir aynı yere battım. 3 defa da tığımı temizledim. Arada bir zincir. Burada iki geçişte bir zincir çekiyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Bu şekilde göstereyim. Sıra sonunda yine en son bir zincir çekiyorum. Burada zincirimiz var bir tane. O zincire batacağım. Bu şekilde zincire battım. Yine 3 defa da tığımızı temizleyeceğiz. 1, 2, 3. 1, 2 zincir çekip ipimi burada bırakıyorum. İp kırmıyoruz arkadaşlar, modelimizde ip kırmadan devam ediyoruz. Tekrar mavi renk ipime geçeceğim. Buradan 3. 5 zincir çekmiştik. 3. zincirime batarak ipimi alıyorum. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. İlmek alıyorum. Hemen buraya yuvanın içerisine 1, 2, 3, 4, 5 dolgulu bir fıstık yaptım. Kapattım. Hepsini bir topladım. Bir zincir çektim. Burada V yapmıştık arkadaşlar. Onun içerisine geçtim, sabitledim. Tekrar ilmek alıyorum. 1 2 3 4 5. 5 dolgulu bir fıstık yaptım. Hepsini bir topladım. Bir sonraki V şeklini verdiğimiz arasına geçip sabitledim. Tekrar ilmek alıyorum. 1 2 3 4 5. 5 dolgulu bir fıstık yaptım. Hepsini bir topladım. Bir sonrakine sabitledim. Tekrar ilmek alıyorum. 1 2 3 4 5. İpiniz ince ise 6'da dolayabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar fıstıkları dolgun yaparsak modelimiz o kadar güzel olur, ön plana çıkar. Bu şekilde sıranın sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Sıranın sonuna kadar geldim arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şimdi burada ilmeğimiz var gri renk, onu içinden geçiriyorum. Bu şekilde kaydırma yöntemiyle gri renk ipimi geçirdim, sıkıladım. Bu ipimle devam edeceğim. 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. Hemen yine bir ilmek aldım. Buraya batarak yine 3 defa da çektim. Bir trabzan yaptım. Arada bir zincir, ilmek alıyorum. Burada boşluklar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buralara batarak yapacağız şimdi. 1, 2, 3 defa da tığımı temizledim. 1, 2 tane zincir aynı noktaya battım. Yine 1, 2, 3 tane. 3 defa da temizledim. Bir zincir. İlmek alıyorum. Bir sonrakinin arasına geçiyorum. 1, 2, 3 defa da temizledim. 2 zincir. Aynı yere batıyorum. Yine 3 defa da tığımı temizledim. Aralarda yine bir zincir.
Modelimiz iki sıradan ilerliyor arkadaşlar. Farklı hiçbir işlem yok. Oldukça basit bir model. Ama güzel bir model arkadaşlar. Örmesi zevkli, çabuk ilerleyen bir model. Ördükçe öresiniz gelecektir eminim. Arada bir iki zincir aynı yere batıyorum. Arada bir zincir, bir sonrakine geçiyorum. 1 2 zincir, iki defa, 3 defa da temizledim. Yine sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, yine tamamladım. Sıra sonuna kadar geldim. Bir zincir çekiyorum. Burada zincirimiz var. Bu zincirime battım. Yine 3 defa da tığımı temizledim. 2 zincir çektim. İpimi bırakıyorum. Geri mavi ipime geçiyorum en başa. Buraya mavi ipimi içeri aldım. Bir zincir, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İlmek aldım. Yine buraya bir fıstık yaparak başlıyorum. Kapattım. Hemen yine buraya yatırdım. Tekrar 5 fıstık, 5 dolgulu bir fıstık. Dediğim gibi fıstıkları dolgun yapalım. Bir sonrakine yatırdım. Tekrar ilmek alıyorum. Yine 5 dolgulu bir fıstık. Kapattım. Yine modelimiz aynı metotla ilerliyor arkadaşlar. Farklı hiçbir işlem yok. Dediğim gibi iki sıradan sürekli iki sıra kendini tekrar ediyor. Yine maviden sonra aynı şekilde diğer renk ipimize devam edeceğiz. İp kırmıyoruz zaten. Bu şekilde bir mavi sıra, bir krem renkli, bir mavi, bir krem renkli şeklinde devam edecek. Bu şekilde modelimizi istediğimiz boyuta gelesiye kadar genişletelim. Ben de büyüteyim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Eğer öremezseniz videoyu geri alıp bakarak da tekrar örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben modelimizi ilerlettim bu şekilde. 15 fıstık üzerine biraz küçük arkadaşlar. Siz 18 fıstık üzerine başlayabilirsiniz boyut olarak. Kaç sıra ördüm ben? Şöyle ikişerli saydığım zaman ya da tek sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 sıra mavi gittim. Tekli saydığımda bu şekilde. Siz de daha çok, yani daha büyük olsun isterseniz boyut olarak da daha istediğiniz büyüklüğe gelesiye kadar modeli büyütebilirsiniz. Şimdi en son bu şekilde V şeklini verdim. Bundan sonra kenar oyası için zemin oluşturacağız arkadaşlar. Mavi ipimi kestim. Arada bir zincir çekiyorum. Tekrar bu tarafa dönüş yaptım. Buradan devam edeceğim. Şöyle ara boşluğuna yine sabitledim. 3 defa da çektim. Bir üçlü trabzan, yine arada iki zincir, aynı yere batıyorum. Bir zincir, tekrar buradaki boşluğa battım. Yine iki defa iki zincir çektim. Aynı yere battım. Bir zincir, tekrar ilmek alıyorum. Bu şekilde araya battım. Siz ara boşlukları kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Tüm kenar çevresini bu şekilde döneceğiz. Bir zincir, arada iki zincir, aynı yere battım. Bir zincir, iki zincir, aynı yere batıyorum. Arada bir zincir, boşluktan kayıp buraya gelebilir. Şuraya batalım. Bir, iki zincir, aynı yere batıyorum. Buraya kadar bu şekilde gelelim. Evet arkadaşlar, köşeye kadar geldim bu şekilde. Köşede de bir V yaptım. Tekrar bir zincir çektim. Tekrar dönüp devam ediyoruz. Fıstık arasına batacağız burada. Yine 3 defa da çektim. Arada 2 zincir, aynı yere batıyorum. Kenar oyası için zemin oluşturuyoruz arkadaşlar. Tekrar bir zincir, bir sonraki fıstık arasına geçtim.
Ben
Arada 2 zincir, aynı yere batıyorum.
meyve yiyeceğim.
Evet.
Tekrar arada bir zincir, bir sonraki fıstık arasına geçiyorum.
Yanlış dağlara geldik.
Arada iki zincir, yine aynı yere batıyorum.
Ay daha da
Bu şekilde tamamlayacaksınız arkadaşlar.
biz ambarda daha yok.
Bütün kenarlarını dönelim.
Ambarda daha yok.
Evet arkadaşlar, ben bitirdim. Bütün kenarlarını döndüm bu şekilde. Ne tarafını ön olmasını istiyorsanız o tarafı döndürün. İkisi tarafta hemen hemen aynı zaten, bir farkı yok. Şimdi kenar oyasına geçiyoruz. Ben krem rengi ipimle devam edeceğim. Sizler isterseniz mavi ile de yapabilirsiniz. Fark etmiyor, herhangi bir V'nin içini sabitliyorum. İlmeğimi uzattım. Buraya 5 dolgulu bir fıstık yapacağım. İpiniz ince ise altıda yapabilirsiniz. Kenar oyası ne kadar dolgun durursa o kadar güzel olur. Fıstığı yaptım, kapattım. Yine bir sonraki V'nin içerisine yatırdım. Tekrar 2, 3, 4, 5. 5 dolgulu bir fıstık. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 dolgulu bir fıstık kapattım. Bütün kenarlarını bu şekilde V'lerin içine yatırarak fıstıklar yaparak tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, kenar oyasını da bu şekilde tamamlayalım. En son bitmiş şekliyle görüşelim. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladım. Kenar oyasını bitirdim bu şekilde. Bu kenar oyası da çok yakıştı. Uyumlu oldu modelimizle. Gerçekten çok güzel oldu. Renkli renkli örerek çeyizlerinizi süsleyebilirsiniz. Farklı bir model, hem kullanışlı, günlük kullanım için de uygun. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Dediğim gibi istediğiniz boyutta örebilirsiniz. Genişlik olarak da boyut olarak da ne kadar büyüklükte istiyorsanız o kadar modeli genişletebilirsiniz. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Video sonunda kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. İki kelime de olsa mutlaka yorum yapmadan geçmeyin. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.